Kurs süresince günlerce onlar için uğraşan, onların hayatlarına bir katkı sağlamak için çaba gösteren kurs öğretmenimiz Sayın Ülkü İpek'i öğrencileri için yazdığı şiirde duygularını dile getirmek üzere sahneye davet ediyorum.
Işıl ışıl gözleriyle gönlüme neşe katan çiçeklerim var benim. Yalan nedir bilmeyenlerim var. Kırk yılda bir söylemek istese asla başaramayanlarım var benim. Yetişkin bedeninde çocukluğu, çocuk bedeninde yetişkinliği yaşayanlarım var benim. bir seksen boyunda, yüz yirmi kilo ağırlığında bebeklerim var benim. Herkese yetecek kadar gözyaşını tek başına dökebilen duygusal prenseslerim var benim. Aşkı en saf haliyle yüreğinde yeşertip hayata aşkla bakan sevdalılarım var benim. Sonsuz hayal güçleriyle hafta sonu düşmanları tarayıp da derse gelen jandarmalarım, özel timlerim var benim. Tarla sürüp bahçe eken, gerektiğinde Cumhurbaşkanıyla bile iletişime geçen çiftçi menajerlerim var benim. Tertemiz, öpmeye koklamaya doyamadığım titiz obsesiflerim var benim. Mükemmeliyetçiliğini sanata yönlendirdiğimde muhteşem eserler çıkaran takıntılılarım var benim. Sen bu işi yaparsın dediğimde beni asla mahcup etmeyenlerim var benim. Varlığıyla yokluğu belli olmayacak kadar sessizken en hızlı işi çıkarıp hepimizi hayrete düşüren hamaratlarım var benim. Kimseye muhtaç olmayan, yeri geldiğinde beni acımasızca eleştiren, özgüveni tam, entelektüel beyefendilerim var benim. yirmi beş kuruşu kendisine vereni kırmayacak kadar olgun, fakat bu yüzden üç gün gözyaşı dökecek kadar onurlularım var benim. Upuzun boyuyla dalyan gibi dediğimiz masum ilkokul çocuklarım var benim. Üç kelimelik dağarcığıyla kendini ifade etmeyi başaran bilgelerim var benim. kırk kiloluk bedeniyle dünyanın yükünü sırtlanmış babacan kadim dostlarım var benim. Çözülmüş düğmesini fark etmezken gözlerime baktığı anda duygularımı anlayanlarım var benim. Kimseyle bir şey konuşmazken yüreğinin en güzel köşesinden bana anne diye seslenen yavrularım var benim.
Bana dünyanın en saf sevgisini yaşatan, en umutsuz anlarımda hayata bağlayan yaşama sevinçlerim var benim. En ihtiyacım olduğunda her işime koşarak gönüllü olan yardımseverlerim var benim. Sınıfımdaki sayılarını hep arttırmak istediğim, hiç azalmasın, hep çoğalsın dediğim ideallerim var benim. İlk zamanlar onlar bensiz ne yapar diye düşünürken, şimdi ben onlarsız ne yaparım diye düşündüklerim var benim. Meleklerim var benim. Ben dünyanın en zenginiyim.
Öğrencilerimizi semazen gösterilerinde izliyoruz. Gönül buğday tanesine benziyor, bizse değirmene. Değirmen nereden bilecek bu dönüşün sebebi ne? Değirmen taşına benziyor beden, düşünce ve kaygı suyu. Su kulağı kabarttı, dinledi. Taş başından geçeni söyledi, durdu. Su der ki, değirmencidir suyu arka döken. Ona sorsan bu işi.
Ey ekmek yiyen der sana değirmenci. Ekmekçi dediğin de kim oluyor? Bu değirmen bir dönmedi mi? Başından geçenler uzar gider. Gelmez sonu bir türlü. Yücelik sayesinde bilgi değirmeni bir hayli tane öğüttü. Söylesin sana, ona sor. Tebrizli Şems, devlet kuşu. Padişahın kutluluk göğünde yücelere doğru uçuyor da uçuyor.